Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle dalından soframıza kadar en ince ayrıntısına kadar sizlerle kayısı reçeli paylaşmak istiyorum. Şöyle tane tane çok güzel en ufak püf noktasına kadar sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle mevsimindeyken belki sizler de yapmak istersiniz. Şöyle görüyorsunuz. Bayramda biz köydeydik arkadaşlar. Babamın da böyle bahçesinde kayısı ağaçları vardı. Sizlerle toplarken de göstermek istedim. Bolca getirdim arkadaşlarıma, komşularıma dağıttıktan sonra kalanları da reçel yapmak istedim arkadaşlar. Bozulmasını istemedim. Yaparken de sizlerle tarifini paylaşmak istiyorum. Şöyle hemen isterseniz kayısı reçelimizin yapımına başlayalım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şöyle hemen çekirdekleriyle ayıklamaya başlıyorum ama ben bir gün önceden bir güzel kayısılarımı yıkadım. Tozundan, toprağından arındırdıktan sonra şöyle çekirdeklerini ayıklamayla başlıyorum. Bu arada bizim kayısılar şöyle bilmiyorum rüzgar alan taraf mı, yağmur alan taraf mı? Şöyle küçük küçük noktalar, benekler oluyor. Çürük değil arkadaşlar. Bu arada benim bunu başlamam hemen hemen 10 günü buldu. Bir miktar fazla getirmiştim. Dediğim gibi sevdiğim arkadaşlarıma, komşularıma dağıttıktan sonra şöyle bir 2-3 kilogram kadar dolabımda kaldı. Kendimiz de yedikten sonra yazık araya gitmesin dedim. Ne yapabilirim diye düşündüm aslında, kayısıları güneşte mi kurutsam yoksa böyle doğrayıp da buzluğa kompostu için taze mi atsam. Sonradan artık reçelde karar verdim. Dediğim gibi şöyle ben benekli olan tarafları böyle nokta nokta daha doğrusu Olan bölümleri bıçağımla alıyorum. Çünkü reçelimde güzel görünmeyeceğini düşündüğüm için, bir pütürlük görüntü olmasını istemediğim için. Şöyle ben orayı hemen bıçakla alıyorum. Kaysımı da şöyle açtıktan sonra fark edebiliyorsunuzdur. İçi tertemiz arkadaşlar. Hiçbir sorun yok ve çok tatlılar bu arada. Şöyle tertemiz ayıkladıktan sonra benekli taraflarını şöyle görüyorsunuz. Dediğim gibi çürük değil. Ama böyle nokta nokta olduğu için orasını <laughs> bilemiyorum artık, cinsinden mi neyse. Bir güzel ayıklıyorum, temizliyorum arkadaşlar. Gerçekten bu reçel de çok çok güzel. Çilek reçeli gibi, vişne reçeli gibi. Kahvaltılarımızda dediğim gibi ben her zaman böyle doğallıktan, tazelikten ve kendimiz bir şeyleri yaptığımızda içine ne koyduğumuzu biliyoruz. Ben her zaman böyle daha organik ve daha doğal tarafı tutuyorum arkadaşlar. Hazır şeyler almamaya dikkat ediyorum. Özellikle de çocuklarımız varsa dikkat etmemiz gerekiyor. Hazıra koşmamamız gerekiyor. Her şeyi kendimiz yapabiliriz. Kayısılarımı bir güzel ayıkladıktan sonra şöyle derin ve büyük bir tenceremin içerisine bir miktar alıyorum arkadaşlar. Şöyle ben 2,5 kilograma kadar kayısım vardı. 1 kilograma yakında toz şeker kullandım ben. Sizler dilerseniz eğer ki çok tatlı seviyorsanız şeker oranını bir tık daha yükseltebilirsiniz. Kayısılarım çok tatlı olduğu için gerek duymadım ben. 1 kilogram yeterliydi. İlk katını serdikten sonra üzerine bir miktar şekerimi ilave ettim. Şöyle ben 3 kademe yaptım. Tabii sizler bunu 2 kademe de yapabilirsiniz. Ben şöyle 3 kat kayısımı ve toz şekerimi ilave ettim. Şöyle tekrardan ikinci katına bir miktar toz şekerimi ilave ediyorum. Bu sulanmasını ve kayısılarımızın suyunu salması için bir gün bekleteceğiz arkadaşlar. Ben şöyle ikindin vakitleriydi hazırladım. Belki 1-2 saat dışarıda şöyle üzerine kapatıp beklettikten sonra buzdolabıma aldım. Ertesi günde saat 9-10 gibi ben ocağıma koydum bu arada. Şöyle son toz şekerimi de ilave ettikten sonra artık üzerine kapatıyorum. Ve artık ertesi gün kaynatmak için ocağımın başına geçeceğim.
Kayısılarımızın üstünü tamamen şöyle toz şekerimizle kapladıktan sonra kapağını kapatıp dolabımızın normal bölümünde bir gün boyunca bekletiyoruz. Bir günün ardından şöyle görüyorsunuz bayağı bir şekerler erimiş ve kayısılarımız suyunu salmış. Tam da istediğimiz budur arkadaşlar. Burada vereceğim püf noktası çok önemli. Mutlaka bunu başlamadan önce şöyle ocağınıza, tencerenize aldıktan sonra bir tatlı kaşığına yakın, yani yarım tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı dolu dolu diyebilirim. Tereyağımızı ilave ediyoruz ama mutlaka kaynamadan önce bunu ekleyin arkadaşlar. Kayısı reçelinizin kaynarken köpüklenmesini engelleyecektir. Böyle dakika başı köpük toplamak istemiyorsanız ve böyle suyunun daha parlak ve duru olmasını, daha şeffaf ve parlak olmasını istiyorsanız bunu böyle kaynamadan önce mutlaka koyun. Şöyle ben kaynamaya başlamadan önce ilave ettim. Bu arada ben limon suyumu da ilave ediyorum. Limon suyu dediğim kendim sıkıp limonlarımı, taze limonlarımı sıkıp difrizime şişelere koyup attım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ondan da ben 2 yemek kaşığına yakın diyebilirim. Şöyle büyük bir tahta kaşığımın içerisine döküyorum ama 2 yemek kaşığı kadar ilave etmiş oluyorum. Şöyle onu da dediğim gibi kaynamadan önce ilave ediyorum. Hem şekerlenmesini engellemiş olacak hem de şeker oranını dengelemiş olacak arkadaşlar. Ve bu tereyağını koymamızın nedeni de şimdi artık hiç köpüklenmeyecek arkadaşlar. Şöyle ben bir güzel karıştırıyorum. Ve ocağımı yüksek dereceden kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe alıyorum. Şöyle görebiliyorsunuz. Öyle aman aman bir köpük olmuyor. Daha doğrusu ben hiç toplamadım. Kaynadıkça şimdi köpükler oluşmayacak zaten. Sadece ben 15 dakika bu şekilde kaynattım. Kayısılarım içerisindeyken 15 dakika boyunca şöyle ara ara da karıştırdım. Çok fazla kayısılarımı ezmeden. 15 dakikanın sonunda ben şöyle bir kevgir yardımıyla kayısılarımı içerisinden çıkarıyorum. Çok dağılıp parçalanmasını istemiyorum. Sadece 15 dakika yeterli arkadaşlar. 15 dakikanın sonunda da içerisinde kalan kayısı şerbetini, yani suyunu 30-35 dakika orta ateşin altı kısık ateşte 30-35 dakika kadar da onu kaynatıyorum. Şöyle şerbetimi, yani kayısımızı içinde beklettiğimiz suyu aslında şöyle kayısılarımı içerisinden çıkardım. Kenara aldım. Kayısılarımı içerisinden çıkardıktan sonra şöyle içinde kalan suyu da 30-35 dakika kaynattım kısık ateşte arkadaşlar. 35 dakikanın sonunda kayısılarımı ilave ediyorum. Tekrardan ilk etapta bir 15 dakika kaynatıp kayısılarımızı çıkarmıştık. 35 dakika suyunu kaynattık ve ardından kayısılarımızı tekrar ilave edip bir 15 dakika daha bu şekilde kaynatıyorum arkadaşlar. Çok fazla kaynatmıyorum. Dediğim gibi çok da fazla karıştırmamaya dikkat ediyorum burada. Dağılmasını istemiyorum.
Kayısı reçelimiz hazır arkadaşlar. Şöyle tenceremin altını kapatmadan önce bir avuç kadar da kullandığım kayısıların çekirdekleri tatlı olduğu için bir avuç da onları böyle çıkarıp içerisine görsel olarak atmak istedim. Sizler de kontrol edersiniz eğer sizin de kullandığınız kayısılar tatlıysa benim gibi de yapabilirsiniz. Şöyle suyunun berraklığını, güzelliğini görebiliyorsunuz. İşte bunu önceden dediğim gibi tereyağımızı içerisine attığımız için kesinlikle sıfır hiçbir şekilde ben köpük toplamadım arkadaşlar. Engellemiş olacak ve suyunun da dediğim gibi parlak, duru ve çok güzel bir su elde etmiş olacağız. Şöyle sıcak sıcak daha kaynarken sterilize ettiğim küçük kavanozlarım, büyük kavanozlarım karışık dolduruyorum. Bu arada kullandığım kapaklar hiç kullanılmamış, sıfır kapak kullandım. Eğer ki sizler de böyle vakum görevini görmesini istiyorsanız, uzun bir süre kavanozlamak istiyorsanız mutlaka kavanoz kapaklarınızın hiç kullanılmamış olduğuna dikkat edin. Ve temiz bir şekilde sterilize ettiğinize emin olun arkadaşlar. Ama yok böyle ben hemen tüketiyorum derseniz de normal bir büyük kavanoza döküp normal bir kapakla kapatabilirsiniz. Ama dolabınızın normal bölümünde saklayın. Serin bir yerde beklemiş olsun. Ben o şekilde yaptım zaten. Kapaklarını kapatıp vakumladım. Kavanozlarım soğuduktan sonra buzdolabımın normal bölümüne alıyorum arkadaşlar. Şöyle tüm kavanozlarımı doldurdum. Bir tanesini açık bıraktım. Diğerlerini vakumladım. Bir güzel soğuduktan sonra oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabımın normal bölümünü alacağım. Orada muhafaza edeceğim. Sizler dilerseniz böyle serin, karanlık bir yer varsa orada da kapatabilirsiniz. Ama buzdolabımızın normal bölümü daha iyi. Şöyle soğuduktan sonra kapağını kapatmadığım kayısı reçelimin bir tanesini de sizlerle paylaşmak istiyorum, göstermek istiyorum. Rengini, taneliğini ve güzelliğini gerçekten hazırlardan bin kat iyi diyebilirim. Böyle ben dediğim gibi semt pazarlarınızda istediğiniz gibi istediğiniz meyvelerle yapabilirsiniz. Şöyle hazır almayın arkadaşlar. İçerisine ne koyduğumuzu biliyoruz. Ve o kadar lezzetli ki gerçekten tadı damağınızda kalacak diyebilirim. Hazırlar bilmiyorum, ben hazır şeyleri sevmiyorum. Sevenleriniz varsa da bir şey diyemem. Ama böyle insanın kendi yaptığı şeyler gerçekten çok güzel. Hem lezzet olarak hem sağlık olarak dediğim gibi elimizden geldiği kadar kendimiz yapsak bazı şeyleri çok iyi olacak.
Dediğim gibi böyle pazarlarda vişnelerimiz, kayısılarımız, üzümlerimiz, daha sayamadığım birçok reçel olan meyvelerimiz var arkadaşlar. Onlardan da deneyebilirsiniz. Ben şimdilik kayısı yaptım. Şöyle taneliğinde göstermek istiyorum size. Tane tane diyebilirim. Hiç dağılmadı ve lezzeti o kadar güzel ki anlatamam. Bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Bu arada beni buraya kadar eğer izlediyseniz, videolarımı yararlı buluyorsanız mutlaka küçük de olsa bir yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.